Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Çok değerli başkan, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim tebliğimin başlığı Türkiye'de sünnet ve hadisin anlaşılmasına ve yorumlanmasına dair iki yeni usul arayışının değerlendirilmesi şeklinde olacak. Sabahki tebliği sunan eski Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez, sünnet ve hadisin anlaşılması ve yorumlanmasında metodoloji sorunu isimli doktora tezini 1995 yılında basmıştı. Yani kendisi yaklaşık bir 35-40 yıldır bu konular üzerine kafa yoruyor. Sabah da çok değerli bilgiler verdi. Biz de bu tebliğde kendisinin ortaya koyduğu 42 maddeden oluşan sünnet ve hadisin anlaşılmasında öne sürdüğü o maddeleri hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Hocamız 2020 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı görevinden ayrıldıktan sonra Hadis ve Sünneti Anlama Kılavuzu adlı güzel bir kitap çıkardı. Yaklaşık 400 sayfa. Bu kitapta 42 maddeyi tek tek açıklıyor, anlatıyor. Ben onun bir kısa özetini sunacağım. İkide bir böyle arkaya dönmemek için metne bağlı kalacağım. Arkasından da sorularınız olursa onları soru cevap kısmında açıklamaya çalışacağım. Şimdi tebliğimizde biz Hayri Kırbaşoğlu Ankara İlahiyat'tan emekli oldu, hadis hocası. Onun da hadisin ve sünnetin anlaşılmasına dair alternatif hadis metodolojisi adlı kitapları var. Ama o Mehmet Görmez hocamız gibi derli toplu ortaya böyle 42 maddeden veya 30 maddeden veya 50 maddeden oluşan bir öneride bulunmuyor. Sadece hadis ve sünnetin anlaşılmasındaki problemlere temas ediyor. Bunun kötü sonuçlarına işaret ediyor. Ama ortaya elle tutulur, gözle görülür bir usul koyamıyor. Mehmet Görmez hocamız kitabında çalışmasının önemine şöyle dikkat çekiyor. Çağımızın en önemli sorunlarından biri bilgisizlik anlamında cehalet değil, usulsüzlük diyor. Zaten İslam Düşünce Enstitüsü'nde de bu konu üzerinde, usul konusu üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Diyor ki Sayın Görmez, bilgi kıtlığının değil usul yokluğunun en önemli problem olduğunu söylüyor. Zira dini konularda malumat çoğaldıkça cehaletin arttığını, bilgi kaosu ve usulden yoksun yorum anarşisinin dinin sade ve berrak hakikatlerini gölgelediğini, bir dine yapılabilecek en büyük kötülüğün ilke, kural, kaide tanımadan onu yorumlamak olduğunu söylüyor.
Görmez'e göre bir dinin başına gelebilecek en büyük musibet, asırlar içinde istikrar bulan kaynak bütünlüğü, asıllar ve deliller sistemi ve değerler hiyerarşisinin göz ardı edilerek dinin anlaşılmaya ve yorumlanmaya çalışılmasıdır. Görmez, dinin sabiteleri ile değişkenlerinin, asli olanla fer'i olanın, vahyi olanla kültürel olanın, adet ile ibadetin, yerel olanla evrensel olanın birbirine karıştırılmasını doğru bulmuyor. Görmez, dini bilginin sadece sahih olmasını da yeterli görmüyor, subuti ve delaletinin de kat'i olmasını şart koşuyor. Ayrıca o, bilginin dinin temel esasları, kitap-sünnet ilişkisi, akıl nahi bütünlüğü, akıl nakil bütünlüğü yanında İslam'ın sabiteleri ve değişkenleri ile yerel ve evrensel değerler açısından da doğru değerlendirilmesini gerekli görüyor. Görmez, dini bilginin illet, sebep ve hikmet açısından da açıklanabilir olmasını savunuyor ve bütün bunları başarabilmek için hem dini hem de dini metinleri doğru anlayacak ve uygulayacak bir usule sahip olmanın önemine vurgu yapıyor bu kitabında. Görmez, söz konusu dini bilgi, Hazreti Peygamber'in sünnetini bize getiren hadis rivayetleri olduğunda ise usulün öneminin kat be kat arttığını ifade ediyor. Zira bu hadis rivayetleri içinde sahih var, hasen var, zayıf var, hatta uydurma olanlar var. Derenin içerisine dışarıdan sızmış İsrailiyat var, Mesihiyat var, Mecusiyat var, uydurma rivayetler var. Yanlış din yorumları var. Usulsüzlükten kaynaklanan din anlayışımızın içerisine sızmış çok olumsuz şeyler var ve bunlara dair bizim de ortaya bir şeyler koymamız gerektiğini ifade ediyor. Bir usul koymamız gerektiğini söylüyor. Eğer bütün bu haberler bir usulden yoksun anlaşılmaya veya yorumlanmaya kalkışılırsa nice uydurma rivayet Hazreti Peygamber'e isnat edilir ve ediliyor gerçekten de. Ve nice sahih rivayette yanlış anlaşılmaların kurbanı oluyor. Evet, sahih rivayetleri bile yanlış anlıyoruz. Örnekler zaman kalırsa açıklayacağım. Görmez eserini yazmaktaki temel gayesini açıklarken bir örneklik olarak Hazreti Peygamber'in sünnetinin ve bu örnekliği bütün zamanlara taşıyan hadis rivayetlerinin bir bütünlük içinde ve yeniden değerlendirilmesini önemsiyor ve buna katkı sunmak istediğini ifade ediyor. Görmez eserini hazırlarken hadis ilimlerinden istifade ettiğini, bu çalışmanın sünnetin ve hadisin doğru anlaşılması için 42 ilkeden oluşan bir usul teşebbüsü olduğunu söylüyor. O bu eserin diğer eserlerden farkına dikkat çekerken kitabının her ne kadar bir usul teşebbüsü olsa da klasik bir hadis ve sünnet usulü olmadığını söylüyor. Neden? Çünkü klasik usullerin sünneti temellendirirken dinin kaynakları olan kitabı ve sünneti esas aldığını, ancak kendisinin sünneti sadece dinin temel kaynakları ile değil, Doğrusu ve yanlışıyla 14 asırlık tatbikatı esas alarak, 14 asırlık tatbikatı esas alarak yaşayan sünneti örneklik ilkesi üzerinden temellendirmeye çalıştığını ifade ediyor. Yine sünnetin sadece dindeki yerini değil, insanlık için nasıl bir değerler manzumesi olduğunu ortaya koyuyor. İslam medeniyetinin ve İslam ümmetinin kurucu kaynağı olarak tarih içindeki fonksiyonunu da ele alarak böyle bir usul teşebbüsünde bulunduğunu ifade ediyor. Tabir caizse bir sünnet sosyolojisi üzerinden sünneti anlamaya ve anlatmaya çalıştığını belirtiyor. Müellif aynı zamanda bu fonksiyonu icra ederken zaman zaman ortaya çıkan yanlış anlamalara da işaret ettiğini, sünnetin tasnifleri ve bağlayıcılığı konusunda klasik usul kitaplarından da istifade ettiğini kayda geçiriyor. Görmez eserinde bilhassa fakih ve usulcülerin görüşlerini esas alarak sünnette örneklik ve hadiste bütünlük. Az sonra hadiste bütünlük, o 42 maddenin 29'u hadiste bütünlük. Sünnette örneklik 13 madde. Birazdan onları hızlı bir şekilde ben göstereceğim sizlere. Evet, bir taraftan da böyle yapabilirim. O kendisi bunları yaparken en büyük prensibinin Risale-i Muhammediye'yi hiçbir rivayete feda etmemek olduğunu ve en büyük gayretinin ise <clears throat> Resulullah'tan intikal eden her sahih rivayetin sadece İslam ümmeti için değil, tüm insanlık için çok değerli olduğunu ortaya koymaya çalışıyor. Görmez umut ve duasının bu çalışmanın Resulullah'ın evrensel ve çağlar üstü mesajının hakkıyla anlaşılmasına hizmet etmesi olduğunu, çünkü tarih ve tecrübenin onu ve mesajını anlamadan Müslümanların hiçbir sorunlarını çözemeyeceklerini ortaya koyduğunu ifade ediyor. Şimdi Görmez'in sünnet ve hadisi doğru anlamak ve yorumlamak için önerdiği 42 ilkeden oluşan usulünü ana hatlarıyla ortaya koyalım. Az önce de söylediğim gibi o sünneti doğru anlamak için 13 ilke, hadisi doğru anlamak için ise 29 ilke belirlemiştir. Şimdi bu 13 ilkeyi ana hatlarıyla geçip hemen sonuç bölümüne geleceğim. Çünkü süremiz 20 dakika, o süreyi aşmak istemiyorum. Birinci ilke. Sünneti doğru anlamak için birinci ilke. İnsanlık için bir değerler manzumesi olarak sünneti anlamak. 2. İslam medeniyetinin kurucu kaynağı olarak sünneti anlamak. Bunları hocamız kitabında ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle anlatıyor. 3. İslam ümmetini inşa eden bir örneklik olarak sünneti anlamak. 4. Asr-ı saadeti bütün zamanlara taşıyan bir hayat tarzı olarak sünneti anlamak. 5. İslam'ın değişim karşısında sürekliliğini sağlayan manevi bir güç olarak sünneti anlamak.
6. Kur'an'ı yaşanan hayata dönüştüren bir beyan, bir tefsir, bir tevil olarak sünneti anlamak. 7. Hazreti Peygamber'in örnekliği olarak sünneti anlamak. Çünkü Peygamberimiz üsve-i hasene. Onu doğru anlamamız gerekiyor. 8. Şekil ve ruh bütünlüğü açısından sünneti anlamak. 9. Adet, ibadet farkı açısından sünneti anlamak. 10. Sünnet, bid'at farkı açısından sünneti anlamak. 11. Sünnet, kültür farkı açısından sünneti anlamak. 12. Beşer peygamber sıfatları açısından sünneti anlamak. Maalesef şimdi peygamberimizin beşer olarak yaptığı bazı şeyleri hala biz sünnet zannediyoruz. Hocamız bu ayrıntıya gerçekten güzel dikkat çekiyor. 13. Fıkıh ve bağlayıcılık açısından sünneti anlamak. Şimdi bundan sonraki diğer 29 madde de hadisi bir bütünlük içinde nasıl doğru anlayabiliriz? Bununla ilgili hocamız kendi önerdiği ilkeleri şöyle söylüyor. 14. İslam bütünlüğü, İslam'ın bütünlüğü içinde hadisi anlamak. Kur'an 15. Kur'an sünnet bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 16. Risalet, nübüvvet bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 17. Sünnet hadis bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 18. Sünnet siret bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 19. Kaynak bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 20. Akıl vahiy bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 21. Sebep, illet ve hikmet açısından hadisi doğru anlamak. 12. Makasıt, maslahat bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 23. Esbab-ı vurut bağlam bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 24. Konu bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 25. Rivayet bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 26. Kavramsal bütünlük içinde hadisi anlamak. Peygamberimizin kullandığı kavramlar dünyası vardı. O kavramlar dünyasını doğru tespit etmeden Peygamberimizi doğru tanıtmamız mümkün değil. 27. Lafız mana bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 28. Hakikat mecaz bütünlüğü içinde hadisi anlamak. Öyle mecazi ifadeler var ki bizim ulemanın büyük bir kısmı bunları hakikat zannederek öyle yanlış yorumlar yapmışlar ki bugün o yanlış yorumların etkisinde kalan birileri maalesef İslam ile aralarına mesafe koyuyorlar. Bu konuda da bütün ilahiyatçılara ciddi vazifeler düşüyor. 29. Dil, beyan, üslup bütünlüğü içinde hadisi anlamak. 30. Fıkıh ve bağlayıcılık açısından hadisi anlamak. 31. Hadislerdeki deyimsel ifadeleri doğru anlamak. Bu konuda da yapılmış pek çok yanlış tercümeye de dikkat çekerek aslında o deyimsel ifadeyle Peygamberimizin neyi anlatmaya çalıştığını hocamız örneklerle açıklıyor.
32 hadislerdeki kıssaları ve temsili anlatımları doğru anlamak, o şekilde hadisi anlamaya, doğru anlamak. Hadislerdeki meseleleri yani emsalül hadisi doğru anlamak. Hadislerdeki 34, hadislerdeki sayı, ölçü ve miktarları doğru anlamak. 35, hadislerdeki varlık mertebelerini doğru anlamak. 36, hadislerdeki tedriciliği ve neshi doğru anlamak. Bu da çok gerçekten problem oluşturuyor. 37, hadislerdeki ihtilafları, çünkü hep çelişki arz eden ihtilaflı hadisler var ve çözüm yolları açısından hadisi nasıl anlayacağımızı örneklerle açıklıyor. 38, tergib ve terhip türü hadisleri doğru anlamak. Bu konuda da maalesef o kadar yanlış anlaşılmaların kurbanı oldu ki tergib ve terhip türü hadisler sanki ahkam hadisiymiş gibi anlaşılıyor ve o hadisler üzerine hükümler bina ediliyor ve İslam toplumu çok yanlış dini anlayışlara savrulup gidiyor. Bunlara da işaret ediyor. 39, müteşabih hadisleri anlamak. 40, fiten ve melahim hadislerini anlamak. 41, ahkam hadislerini anlamak. 42 ve son olarak da ahlak hadislerini nasıl anlamamız gerektiğini hocamız örnekleriyle ortaya koyuyor. Ben şimdi sonuç bölümüne geliyorum. Yayınlandığında bu tebliğimiz ayrıntılar orada görülebilecek. Şimdi sonuç bölümünde burası çok önemli. Bunu 3 sayfayı okuyacağım. Zaten süremiz de dolacak. Hatta erken bile bitirdiğimizde oturum başkanları daha mutlu oluyor, seyirciler de mutlu oluyorlar. En çok alkışı zamanında bitiren değil, ondan önce bitirenler alıyor. Benim gittiğim bütün sempozyumlarda onu gördüm ama ben inşallah bu 3 sayfayı okuyup bitireceğim. Mehmet Görmez'e göre İslam alimleri geçmişte sünnetin mahiyeti, sünnete tabi olmanın anlamı, sünnetin yazılı ve sözlü haberleri olan hadisin bilgi ve amel kaynağı olarak değeri gibi konuları bir usul dahilinde tartışarak çözümler üretmişlerdir. Bakın eski alimler bir usul dahilinde bunu tartıştılar. Ben diyor bu usulün içinde kalarak yeni bir usul anlayışında bulunuyorum diyor. Hocamız buna dikkat çekiyor. Ancak günümüzde her türlü bilginin meta'a dönüşmesi, dini bilginin bütünlüğünün parçalanması ve yönetilebilir olmaktan çıkması, bilgi kaosu ve yorum anarşisinin dinin sade ve berrak hakikatlerini gölgelemesi, İslam'ın deliller sistemi ve deliller hiyerarşisinin, İslam'ın değerler sistemi ve değerler hiyerarşisinin, öncelikler fıkhının, evleviyat, evet, akli nakli deliller ilişkisinin kaybedilmesi ve İslam bilgi kaynaklarının karşı karşıya getirilmesi şeklinde kendini gösteren bir usulsüzlük ortaya çıktı diyor. İşte Kur'ancılar iyi niyetle ortaya çıksalar da Kur'an bize yeter deseler de maalesef çok yanlış sonuçlara ulaştılar. Bir usul dışında tartışarak bir amaca varmaya çalıştılar ve maalesef çok yanlış yerlere kendileri savruldular.
Ama yine sabah da ifade ettiği gibi onların da bir takım doğrularının olabileceğini, onlardan da istifade etmek gerektiğini hocamız sabahki oturumda ifade ettiler. Ben de tekrar sizlerin dikkatine bunu sunuyorum. Toptan süpürüp almak yok, toptan süpürüp atmak yok, seçici olmak gerekiyor. Bu usulsüzlük sonucu tüm hadis külliyatı sahih sakiminden ayırt edilmeksizin peygamber mührüyle halkın bilgi kaynakları arasına girmiş. Öyle ki hadis külliyatı Türkçe'ye tercüme edilmiş, her eve her cebe kadar ulaşmış, hadisler belirli bir usul ve metodolojiden yoksun tartışılmış. Bu tartışmalar ilmi zeminden çıkartılıp bir inanç ihtilafına dönüştürülmüştür maalesef. Dini yorumlamada ilke, kural ve kaide tanımayan parçacı yaklaşım, atomcu, lafızcı, literal yaklaşım egemen olmuş. Bu usulsüzlük birbirinden kıymetli bazı ilmi eserleri iman edilmesi gereken kutsal kitaplar gibi görmeye kadar işi vardırmıştır. Öyle ki Allah ile Resulünü karşı karşıya getirmiş, Allah ile peygamberi bir hakimiyet yarışına dahi sokmuştur. Hocamız böyle ifade ediyor. Bu usulsüzlük sonucu bazıları Resulü raviye feda etmiş, bazıları da Kur'an bize yeter diyerek topyekün sünnet ve hadisi inkar etmiştir. Topyekün hadis ve sünnet düşmanlığı yapmıştır. Yazık, onlar için üzülüyoruz. İnşallah gerçeği görürler, araştırsın, bulsunlar. Hiçbir gayret sarf etmeden yanlış yapan ehli hadisin katı, neo harici, neo vehhabi, neo selefi ya da usulden yoksun dini anlamaya çalışan bir takım adamların yaptığı yanlışlara bakarak Kur'an ile arasına mesafe sünnet ile arasına mesafe koyup sadece Kur'an'ı kendilerini anlayabileceğini iddia edenler büyük bir yanılgı içindeler. Gayret etsinler, gerçeği bulsunlar. Bu konuşmamızda onlar için bir uyarı mahiyetinde görülebilir. Görmez'e göre artık sünnet ve hadisi usulsüz arayışların gölgesinde sürekli tartışmak yerine peygamberin tüm alemlere gönderildiği evrensellik gerçeği, tüm alemlere gönderildiği evrensellik gerçeği ve bütün zamanlara hitap ettiği kıyamete kadar ebedilik ilkesi, evrensellik ve ebedilik ilkesi hakikatini dikkate alarak sünnette örneklik ve hadiste bütünlük ilkeler çerçevesinde güçlü bir usul ve derin bir makasıt bilgisiyle, öyle kafama göre bir makasıt maslahat anlayışı değil, derin bir makasıt bilgisiyle ele almak ve yorumlamak gerekir diyor. Bu noktada yapılacak ilk iş, günümüzde neredeyse birer isimden ibaret kalan hadis ilimlerinin işlevselliğini hayata geçirecek şekilde yeniden inşa etmektir. Hadis ilimlerini. Örneklerini kitabında açıklıyor bolca hocamız. İkinci ve en önemli iş ise usulü fıkhın öncelikler sıralamasında değişiklik yapmak suretiyle sünnet ve hadisin anlaşılmasına bunu uygun hale getirmek olduğunu ifade ediyor. Görmez'e göre sünneti anlamak demek, sünnetin dinin Kur'an'dan sonra ikinci bilgi kaynağı olduğunu bilmek değildir.
Biz sadece bu kadarla yetiniyoruz. Aksine sünnetin peygamberin sözlerine itaatle, emir ve yasaklarına boyun eğmekle, örnek davranışlarına tabi olmakla, rehber ve önder edinmekle emrolunan sırf Müslümanlara has olmadığını, tüm insanlık için bir değerler manzumesi olduğunu bilmektir. Dahası sünnetin sadece ahlaki davranış numuneleri değil, bizatihi davranışı ahlaki kılan bir değerler manzumesi olduğunu bilmektir. Sünnetin müminleri aynı besmelede, aynı duada, aynı fatihada, aynı ibadette, aynı şairde buluşan bir ümmete nasıl dönüştürdüğünü bilmektir. Yaşayan sünnetin farkında olmaktır. Sünnetin tarih boyunca İslam'ın değişimlere ve dönüşümlere karşı en büyük mukavemet gücü olduğunu ve ancak doğru bir sünnet anlayışının ikamesiyle bu sürekliliğin tahkim edileceğini bilmek demektir. Görmez'e göre sünneti bu manada ve evrensel bir perspektifle ele almak için Kur'an ve sünnet karşı karşıya getirilmemelidir. Sünnetin Kur'an'ı yaşanan hayata dönüştüren bir beyan, bir tefsir, bir tevil olduğu unutulmamalıdır. İslam'ın evrensel ve ebedi olduğu hakikati dikkate alınarak sünnetin peygamberliğin örnekliği olduğu bilinmeli, onu örnek almakla onu taklit etmek birbirine karıştırılmamalıdır. Taklit, teşebbüh ayrı, teessi, iktida, ittiba ayrı şeylerdir. Şeklen ona benzemek yeterli görülmemelidir. Onun kendi zamanına ve coğrafyasına has Arap örf ve adetlerini sünnet telakki etmekten kaçınılmalı, sünnet anlaşılmaya çalışılırken adet, ibadet farkı gözetilmelidir.
Toparlayabilirsek.
Bid'atin tanımının zamansal değil, ilkesel olduğunu bilmektir. Bid'atin tanımının zamansal değil, ilkesel olduğunu bilmektir. Sünnet olmayan her şeyi bidat olarak okumak yerine sünnet bidat ayrımı yaparak sünneti anlamaya çalışmaktır. Hiçbir peygamberin kendi kavminin kültürünü evrensel bir din kuralına dönüştürmediğini ve dönüştürmeyeceğini bilmektir. Resulullah'ın beşer olarak yaptıkları ile peygamber olarak yaptıklarını birbirinden tefrik etmektir, ayırmaktır. İnsanlığın hidayetini ilgilendiren yapılması zorunlu sünnetler ile yapılması zorunlu olmayan sünnetleri de birbirinden ayırmaktır. Yukarıda da konuştuğumuz gibi sünnet, fıkıh ve bağlayıcılık açısından da ele alınmaktır. Değerli hocam, son bir sayfa kaldı, onu da hemen okuyup bitiriyorum.
Normalde süre bitti, bir dakikada geçti Ahmet Hocam. Yani hedefini tutturamadın.
O zaman ne yapalım? O zaman ben uzatmıyorum. Teşekkür ediyorum. Eğer sorular olursa anlatırım tekrar. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.